Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle güzel bir supla modeli göstermek istiyorum. Sofralarınızı süsleyecek, şıklığına şıklık katacak güzel bir model. Bunu da tamamlamak için bir tane de peçete halkası modelim var. Bunu bir sonraki videoda paylaşacağım sizlerle. Videom uzun olup sizleri sıkmak istemedim. İkisinin videosu ayrı ayrı olsun istedim. Evet arkadaşlar, şimdi dilerseniz videomuza başlayalım. Ben bu supla için Lamia Diamond kullandım ve 3,5 numarada tığ kullandım arkadaşlar. Nako'nun pırlantası ile aynı. Şöyle aynı. Şimdi ilk önce sihirli halka yaparak başlıyoruz. İpimin uç kısmı alta gelecek şekilde şöyle şu şekilde ipimi hazırlıyorum. Bakın şöyle. Sonra buradaki yuvarlaktan tığımı geçiriyorum ve ilmeğimi sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Halkanın içine bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi buradaki zinciri de sayıyorum. 1, 2. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrar trabzan yapıyorum. 3. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde trabzanlarımı dolacağım. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Şöyle ipimi biraz çekebilirim. 8, 9, 10, 11 ve 12. Aralarda birer tane zincir, 12 tane trabzan yaptım. Bu arada ben üçlü trabzan yapıyorum. 3 kere de çekiyorum. Çünkü benim elim sıkı olduğu için siz ikili veya üçlü trabzan yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu kenardaki zincir vardı. Burada bir tane bırakıyorum. Bu tarafa doğru ikinci zincirin arasından batıyorum. Üstüne almadan birleştirdim. Şöyle. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Şöyle. Araya bir zincir çekiyorum tekrar. Sıradaki trabzan tepesine batıyorum. 1, aynı yere tekrar batıyorum.
2. Şöyle bakın aynı yere tekrar battım. Bir zincir. Tekrar sıradaki trabzan tepesine batıyorum. 1, 2. Bir zincir. 1, 2. Şimdi arkadaşlar aralara birer tane zincir çekerek bütün trabzan tepelerine ikişer tane trabzanımızı yapalım. Bir üst sıraya geçerken tekrar sizlere göstereyim. Evet. Bütün trabzan tepelerine ikişer tane battım. Aralara da birer tane zincir çektim. Şimdi sonuncuya da iki tane trabzanımı yaptım. Bir tane zincirimi çektim arkadaşlar. Bu kenardaki zincirin en tepesindekine batıyorum. Şöyle üstüne almadan birleştiriyorum. Şu şekilde. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve yanındaki trabzan tepesine batıyorum. 1, 2. Bakın burada bir tane zincirim var. Tekrar bir zincir çekiyorum. Sıradaki ikili trabzana geçiyorum. Birincisine bir tane trabzan yapıyorum. Sonrakine iki tane. 1, 2. Bir zincir. Tekrar bakın burada bir tane zincirim var. Burayı bırakıyorum. Hemen yandaki trabzan tepesine batıyorum. 1, bir yandakine batıyorum. 1, 2. Aynı yere iki tane trabzan yaptım. Şöyle. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Bir üst sırayı tekrar göstereyim. Tekrar sırayı tamamladım. Araya bir zincir çektim arkadaşlar. Kenardaki zincirin en tepesindekine batıyorum. Üstüne almadan birleştiriyorum. Şöyle. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Sıradaki trabzana batıyorum. Şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Yanındaki trabzana 2 tane. 1, 2. Bakın her sırada bir tane artırmış oluyorum. Araya bir zincir. Tekrar burada bakın 3 tane trabzanım var. Bir trabzan yapıyorum. Yandakine bir trabzan yapıyorum. Sonuncuya 2 tane. 1, 2. Şöyle. Aynı yere 2 tane trabzan yaptım. Bir zincir. Tekrar şuradaki boşluğun yanındaki trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Yanındakine bir tane trabzan yapıyorum. Sonuncuya 2 tane. Her sırada sonuncu trabzana 2 tane yaparak artırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bir sonrakinde de tekrar bir tane, bir tane, bir tane, sonuncuya 2 tane. Bu şekilde baştakilerine birer tane, en sonuncuya 2 tane trabzan yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben örgümün bu kısmını tamamladım. Bakın bu ilk sıradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sıra ördüm. Burada da trabzan sayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane de trabzanım var. Şimdi arkadaşlar yeşile geçeceğiz. Yeşil ipimizle devam edeceğiz. Önce bunu şöyle ilmeğime sabitliyorum ve şuradan batıyorum arkadaşlar. İlk trabzan tepesine batıyorum. Bunu buraya sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şu ucunu alıp şu arkadan. Şimdi aynı yere tekrar bir tane batıyorum ve trabzan yapıyorum. Bunu iki tane zincirle beraber iki tane olarak kabul ediyoruz. 1, 2, 3 tane zincir, aynı yere tekrar trabzan yapıyorum. Yalnız bakın şimdi trabzanlarımı çekiyorum. En sonuncuyu çekmiyorum. Tığımda 2 ilmeğim var. Tekrar tığıma doluyorum. Aynı yere batıyorum. Tekrar şöyle çektim. Tığımda 3 tane ilmeğim var. Üçünü birlikte çekiyorum. Bir zincir. 1, 2, 3, 4. boşluğa batıyorum arkadaşlar. Tekrar buraya trabzan yapıyorum. Yalnız trabzanımı kapatmıyorum. Tığımda 2 tane ilmeğim var. Tekrar tığıma doladım. Aynı yere batıyorum. Şöyle tığımda 3 ilmeğim var. Şimdi üçünü birlikte çektim. Araya 3 zincir. Aynı yere batıyorum. Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 2 tane ilmeğim var. Aynı yere tekrar batıyorum. 3 ilmeğim var. Topladım. Bir tane zincir araya. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Aynı işlemi yapıyorum.
3 zincir. Tekrar aynı yere batarak ikili trabzan yapıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Aynı işlemi yapıyorum. 3 zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. Kapatıyorum. Araya bir zincir. Şimdi burada birinci dilimi bitirmiş oldum. İkinci dilime geçiyorum. Bakın burada bir tane boşluğum kaldı. Bir de zincir boşluğum var. Bunları bırakıyorum. Tekrar sıranın başındaki trabzan tepesine batıyorum. Ve devam ediyorum. Bakın burada da en baştaki trabzan tepesine batmıştık. Burada da en baştaki trabzan tepesine batıyoruz. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Bir üst sıraya geçince tekrar sizlere göstereyim arkadaşlar. Sırayı tamamladım arkadaşlar. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Tekrar ilmeğimi şöyle sabitliyorum. Şimdi şu arada bir tane zincir çektiğim yer var. Şuraya batıyorum. Sık iğne ile şöyle sabitledim. İki tane zincir çekiyorum. Bu üç tane, bakın şurada 3 tane zincir çektiğim yer var. Buraya trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. 6 tane trabzan yaptım. Şimdi şöyle en baştaki, bakın en baştaki trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi oradan alıyorum ve birleştirdim. Bir tane sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim ve buradaki oluşan şu boşluğa batarak bir tane pipirik yapıyorum. 1 2 3 4 5 tekrar aynı yere batıyorum. İkinci pipirik oldu. 1 2 3 4 5. Aynı boşluğa batıyorum ve üçüncü pipiriği yaptım. Şu şekilde. İki tane zincir çekiyorum. Tekrar bu aradaki boşluğa batıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektiğim yere sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar iki zincir. Şöyle 3 zincir çektiğim boşluğa şuraya batıyorum. Tekrar trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 tane trabzanımı yaptım. En baştaki trabzana tığımı geçirdim. İlmeğimi alıyorum. Şu şekilde kapatıyorum. Şöyle birleştirdim. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın burada oluşan şu trabzanların tepesinde oluşan boşluğa batıyorum. Pipirik yapıyorum. 1 2 3 4 5. Aynı yere ikinci pipiriği yaptım. 1 2 3 4 5. Aynı yere batıyorum ve üçüncü pipiriği yaptım. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar tekrar iki tane zincir çekiyorum. Boşluğa batarak sık iğne ile birleştiriyorum. 2 zincir. Bakın arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Arkadaşlar suplam bitti. Şöyle bakın, harika da oldu. Şimdi ben bunun videosunu da bir sonraki videoda paylaşacağım yapılışını arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde yapıp ikili takım yapmış olursunuz. Bol sohbetli, güzel, mutlu sofralarınız olsun arkadaşlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.